Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Salwin Exe deniyoruz. Gelin başlayalım. Tabi gerçek bilgisayarımda denemiyorum. Şu internet bağlantısını keselim. Ayarlar. A. Tamam. Aha, gelmedi. Şimdi bunu açalım. Şöyle yollayalım buraya. Şu şurada bir üstte dursun. Şuna tıkla. Salinevin. Şuna tıkla. Aha, Salinevin. Aha. Geldi. Tamam, anasını satayım, dur. Bakın arkadaşlar, Salinevin. Açıyorum. Açtım. Aç. Run malware. Run malware. Are you sure it will destroy this computer? Kardeşim. Lan CMD açtım. Lan ne oluyor? Herhalde dülülülülü. Ana. Dans edelim. Sesi kıs. Oğlum ne oluyor? Şu an gitti. Kaydediyor mu? Kaydediyor. Bu arada sanal bilgisayar kurdum. Bunu gerçek bilgisayarıma mı kururum? Ben deneme amaçlı yapıyorum. Bir de size göstereyim. Bilgisayar adam, sakin olur musun? Görev yöneticisi. Oha! Görev yöneticisinde Salwin Exe yazıyor. Baksana. Ne oluyor? Müzik kesildi. Dülülü diyor kesin. Yok etti. Destroy the PC. Destroy the PC. Abone olun, like atın. Aha, müzik geldi. Diğer virüsleri de deneriz de Windows 10 kurmak uzun sürüyor ya. O kadar uğraştım ben bunu kurmak için.
Epilepsi olanlar bu videoyu izlemesin. Yoksa yani benden değil. Epilepsi olanlar izlemesin. Epilepsi olanlar izlemesin. Şu an kudurdu bilgisayar. Bilgisayar. Oha, Salwin exe yazıyor altta lan. Sıç bilgisayarın içine, tamam. Zortingen oldu. Orada arkadaşlar geçen gün 3 gün önce kedim camdan düştü. Kalçası kırıldı, dişi kırıldı, ondan sonra dili yırtıldı. Neyse. Abone olun, like atın. Kaydediyor değil mi? Evet. Valla dülüle dülüle diye ses gelmesi lazım. Windows logosu gidiyor. Abi şu an ne oluyor? Bakın gerçek bilgisayarıma gelmiyor Allah'tan virüs. Çünkü internet bağlantısını kestim. Vallahi bir bok yapamaz şu an virüs. Gerçek bilgisayarımı mı bulaştırayım oğlum? O sırada Windows'un yapımcısı, oğlum siz ne yapıyorsunuz? Şu an epilepsi olanlar çıksın bu videodan. Benim suçum değil vallahi. Epilepsi olanlar çıksın. Epilepsi olanlar çıksın. Epilepsi olanlar çıksın. Çıktınız mı bakayım? Ne oğlum, Pac-Man gibi ses çıkartıyor bilgisayar.
Tinexi'yi de deneriz ikinci bölümde. Virüs time. Ya da dur, öyle demeyiz. Virüs. Virüs 2 diye adlandırırız onu. Salwin exe. Oğlum ben bile epilepsi olacağım lan. Epilepsi olanlar ciddiyim çıksın bak. Epilepsi olanlar bak şöyle yapıp duruyorum zaten. Oğlum epilepsi olanlar çıksın lan. Çıkın şundan. Neyse ben kaydı bitiriyorum, bu bilgisayar uçacak. Hadi görüşürüz.